Abi benim babam yok, ufaklığımdan beri yok. Anneme de ben çok zarar veriyorum bu. Yani istemeyerek, anladın mı?
Annenle görüşmüyor musun? Sen de mi annenle görüşmüyorsun?
Yok abi, ailemle görüşemiyorum. Bağlarımız kopmuş ailemle.
Özlemiyor musun? Gözlerin de doluyor onları anlatırken.
Abi özlemez olur muyum ya? Kim annesini ailesini özlemez abi? Kim özlemez? Abi buradan ben ekmek topluyorum bu çöpten. Aa bak gel abi gel. Bak ben bu çöpleri şimdi karıştırıyordum. Aa gel abi. Ben buradan ekmeğimi kazanıyorum. Ben buradan yemeğimi yiyorum. Belki 2-3 bir şey çıkarsa burası sanayi. Nereye kadar o zaman? Bizi bir kenarda bıraksınlar, unutsunlar, biz ölelim o zaman abi. Böyle olursa gençler ölür. Kimse topluma kazandırmaya çalışmazsa bu gençler ölür. Bir tek ben değilim, bir tek Can ben değilim. Benim gibi milyonlarca insan var bu ülkede. Kurtarın abi bizi. Bir tek beni değil. Bütün herkesi kurtarsınlar bu durumda olan. Böyle olmaz. Böyle olmaz abi.
Zaten buraya geldik.
Eğer gençlik ölürse bu ülke ölür. Gençlik ölürse bu ülke ölür abi. Sizin ümidiniz biz değil miyiz? Bize yardım edin o zaman. Sizin gençleriniz ölüyor, eriyor, bitiyor abi sokaklarda. Benim de bir hayatım olsun istiyorum abi. Ben de evlenmek isterim. Ben de çoluğa çocuğa karışmak isterim. Benim de bir hayatım olsun isterim abi. Ama olmuyor. Çünkü imkan yok. Hiçbir merci bize kapısını açmıyor. Ben hangi kadın, hangi insan, nasıl aile kurayım abi ben böyle? Kim ister böyle çöpten yemek toplayan bir insan abi? Arka tarafta restoranlar var. Belki atarlar da yeriz diye bu çöpleri karıştırıyoruz abi. Benim de bir hayatım olsun istiyorum abi. Ben de evlenmek isterim. Ben de çoluğa çocuğa karışmak isterim. Benim de bir hayatım olsun isterim abi. Ama olmuyor. Çünkü imkan yok. Hiçbir merci bize kapısını açmıyor. Ben hangi kadın, hangi insan, nasıl aile kurayım abi ben böyle? Kim ister böyle çöpten yemek toplayan bir insan abi? Arka tarafta restoranlar var. Belki atarlar da yeriz diye bu çöpleri karıştırıyoruz abi. Böyle hayat mı geçer? Kurban olayım. Sen söyle abi.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzünden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla. Hasret dizin.
Yok güzel abicim, benim de kulağıma böyle şeyler geldi. Ama yalan tabii, Allah'a şükürler olsun, sağlığımda bir problem yok, çok iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Sen de bu zor zamanlarımda beni hiç yalnız bırakmadın, hep yanımdaydın. Bunun için de sana ayrıca teşekkür ederim. İnşallah daha güzel günlerimiz de olacak, daha iyi günlerimiz de olacak inşallah. Bazı düşüncelerim var. Onları da inşallah senin yardımınla gerçekleştireceğim. Uzun zamandır yoktum. Bunun sebebi geçmişte yapmış olduğum ufak bir hatadan dolayı kısa bir süreliğine cezaevindeydim. Ama Allah'a şükürler olsun o günleri de atlattım. İnşallah önümüzde daha güzel zamanlar olacak.
İnanıyorum ki gene beni yalnız da bırakmayacaksın. Seni seviyorum abi. Benden bir isteğin var mı? Öpüyorum. Allah'a emanet ol güzel abi. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Ben ekmek topluyorum bu çöpten.
Gel göster.
Aa bak gel abi gel. Bak ben bu çöpleri şimdi karıştırıyordum. Aa gel abi. Ben buradan ekmeğimi kazanıyorum. Ben buradan yemeğimi yiyorum. Belki 2-3 bir şey çıkarsa burası sanayi. Burada atıyorlar, alıyorum 3-5 kuruş yemek parası için sabahtan akşama kadar çöp karıştırıyorum. İmkanım yok, yıkanamıyorum bile.
Peki nerede yatıyorsun sen?
Artık çöp kokuyorum abi.
Nerede yatıyorsun?
Burada bir kulübe var abi. Kulübenin içinde yatıp kalkıyoruz. 2 tane palet tahtayı koydum üzerine, bir tane sünger buldum onun içinde.
Kaç kişi yatıyorsunuz orada?
3-4 kişi yatıyoruz abi. Kimse bize yardım etmiyor. Aha kar kış geldi, yağmurlar yağıyor. Yattığımız yerin çatısı akıyor. Her yerimiz sırılsıklam oluyor. Kimse duymuyor ki bizim sesimizi. Sesimizi duyan olsa, bir merci bize yardım etse bugün burada olmayız. Biz karnımız bile aç. Kimi gece tok yatıyoruz, kimi gece aç yatıyoruz abi. Kimsenin bize yardım ettiği yok. Anladın mı? Belki sen bile şimdi konuşacaksın bana, belki yardım etmeyeceksin.
Aynen. Yok. Sen tedavi olmak istiyorsan ben yardımcı olurum.
Abi ben tedavi olmak istiyorum. Benim başvurmadığım yer kalmadı abi.
Ama tedavi olmazsan da kimse iş vermez abim. İnsanlar çekiniyor, korkuyor. Tamam kötü birisi değilsin. Belki içtiğin zaman karakterin de kötüleşmiyor ama insanların bir madde kullananlara şeyi var, ön yargısı var. Sen kötüsün demiyorum burada.
Abi işte böyle ön yargıyla nereye kadar o zaman? Bizi bir kenarda bıraksınlar, unutsunlar, biz ölelim o zaman abi. Böyle olursa gençler ölür. Kimse topluma kazandırmaya çalışmazsa bu gençler ölür. Bir tek ben değilim, bir tek Can ben değilim. Benim gibi milyonlarca insan var bu ülkede. Kurtarın abi bizi. Bir tek beni değil, bütün herkesi kurtarsınlar bu durumda olan. Böyle olmaz. Böyle olmaz abi.
Zaten buraya geldik. Burada
Eğer gençlik ölürse bu ülke ölür. Gençlik ölürse bu ülke ölür abi. Sizin ümidiniz biz değil miyiz? Bize yardım edin o zaman. Sizin gençleriniz ölüyor, eriyor, bitiyor abi sokaklarda. Ölüyor. Ben burada gecenin bir saatinde yemeğimi çöpten bakıyorum, çıkartıyorum abi.
şu anda geç saat zaten.
Saat gece olmuş 12.01.
Bu saate kadar hiçbir şey yemedin mi?
Yok abi, bir tek sabah 2 tane poğaça, bir tane abi rica ettim, aldı da yedim. Başka da hiçbir şey yememişim bu saate kadar. Yeter, ben böyle yaşamaktan da bıktım. Bu hayat değil, yaşantı değil yani. Böyle yaşanılmıyor. Anladın mı abi?
Yakışıklı da.